Hadi kız bebek Sonic dayan, çok az kaldı.
Ay yavaş dur. Dur ne olur şimdi. Kafam ağrıyor yeter artık. Kafam. Oy. Oy.
Tamam tamam dur, çok az kaldı valla. Dur bekle, kaç kilo bu adam ya? Bu kadar ağır olamaz bir insanın ölüsü. Hah geldik, ev üç tarafta, gel birazcık sola sola.
Dur dur yavaş yavaş düşecek şimdi kafamdan. Alo.
Dur sakın bırakma kız bebek Sonic, iyi misin? Bakayım sana. Ay. <laughs> Dur dur tamam, çok az kaldı, geldik. Şuraya koyacağız.
Tamam dur dikkat et şu taşa takılmayalım. Koyalım mı buraya?
Koy buraya koy. Hah bırakıyorum hadi. Hop. Oh be, üstümden yük gitti kız bebek Sonic. Kollarım çok ağrımış.
Benim kafam ezildi kafam. Of ya ölmeseydi iyiydi bu adam.
Ölmeseydi daha kötüydü aslında. Hayranım yine peşimize takılacaktı.
Doğru diyorsun ya. Neyse al şu kazmayı da kaz şunu Berca abla. Ben daha hiçbir iş yapamam bugün.
Tamam tamam ben kazarım. Dur bakayım. Ha iyi. İyi kürekmiş bu, şöyle şurayı kaz kaz kaz. Tamam kazıyorum. Bakayım şurayı da kaz, burayı da kaz. Hii, eyvah yanlış kazdım. Neyse şuraları da kazayım şöyle. Oldu herhalde, bakayım. Tamam şurayı da kazayım da sığmaz falan. Şurayı düzeltsem mi? Heh tamam, tam buraya sığar.
Berca abla bu ne?
Ne oldu ne oldu? Hii, kız bebek Sonic ne yaptın? Anam bu ne? Adamın kafası iskelete dönmüş. Kız bebek Sonic ne yapıyorsun, adamın mezarını niye açtın?
Çok korkunç. Ben bir daha kapayamam bunu, dokunamam, asla yapamam ben.
Kapat şunu açtığın gibi.
Nasıl kapatacağım bilmiyorum. Anam çok korkunç. Canlanmaz değil mi bu?
Bakayım dur bakayım. <gasps> Ay kız bebek Sonic bakamayacağım.
Tamam tamam bakma kapatıyorum lütfen. Anam bismillahirrahmanirrahim. Oldu galiba.
Heh, sağ ol kız bebek Sonic. Ya sen niye bunu açıyorsun? Adam kalkacak, canlanacak. Zaten psikopat bir insan.
Evet ya evet. Çok korkunç. Kafası nasıl iskelete dönmüş öyle kemiğe dönmüş.
Demek ki çürümüş işte. Neyse gel şunu şimdi kaldırıp şuraya koyacağız. Tut bakalım. Tutuyorum ben. Geç geç karşıma geç. Karşıdan tutacağız.
Hey, tamam tamam.
Hadi 3, 2, 1. Hı, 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 hı. Ha, kaldıramıyorum ben bunu kız bebek Sonic.
Nasıl yapacağız peki? Nasıl koyacağız bunu oraya?
Bilmiyorum, kollarım çok ağrımış. Ben gideyim de birisini çağırayım, yardım edecek birisini.
Tamam ama kimse bize yardım etmez ki. Zaten bu adamı kimse sevmiyordu bu köyde.
Doğru diyorsun. Peki ne yapacağız?
Dur bekle ben kaldırmaya çalışacağım birazcık.
<laughs> Arkadaşlar kız bebek Sonic ben kaldırmaya çalışacağım diyor tek başına. Nasıl kaldıracaksa kocaman mezarı.
İşte bu kadar. Şimdi bunu koyma vakti.
Ha? Nasıl? Kız bebek Sonic. Vay canına. Kocaman mezarı kendisi kaldırmış. Bu nasıl olabilir? Vay be.
Adam Diyorum.
<gasps> Kız Beysin iyi misin?
Heh, tamam. Ay, şu çok susadım çok.
Tamam tamam gel. Şu McDonald'sçıdan ya da dondurmacıdan su alalım.
Dur dur üstünü kapatalım şunu da ben toprağını. Heh, tamam.
Hı, tamam. Bir de mezar taşına ismini yazalım. Hayranım diye. Bir de bugün ayın kaçı?
Oy, 17 şimdi 17 07 2025.
<laughs> Hayır 2023'teyiz.
He tamam. Birazdan koyayız su içelim bir su.
Tamam gel içelim. Gel belki şu adamın evinde vardır su. Vallahi benim de dilim damağım kurudu. Hamburger var. O ne be?
Aa, burada kilitli kapı var. Ne alaka?
Aa ne alaka be? Gerçekten böyle bir şey yoktu burada. Vay be. Oo, odasını da düzeltmiş. Ne oldu ne oldu?
Bizim sandıkta anahtar var.
Aa bir sürü anahtar. Kız bekleyin ama şimdi ölü canlanır manlanır. Sonra gelir bela olur bize he.
Yok yok ne olacak? Altına da anda elimize eşya alınır. <laughs>
Bilemedim ki arkadaşlar. Şimdi ölü insanın eşyalarına dokunmak olur mu olmaz mı? Sizce alalım mı eşyaları? Ben çok kararsız kaldım. Neyse kız büyüksün şu anahtarları ver de şu alt kata bakalım ne varmış orada. Aşırı merak ettim.
Ben de. Almayacağım da hepsinden de sen attım. Gel ben de deneyeceğim sen de dene. Hangimiz önce açarsa içerideki onundur.
Tamam içerideki hazine onundur kim daha önce açarsa. Hadi bakalım deniyoruz. Ay kırıldı. Hop hop. Bu da değil. Hangisi be? Heh, tamam 3, 4, 5. Sondan 6. arkadaşlar. Bunlar değil. Bunlara bakalım. Kesin kırılacak anahtarım he. Heh, 6. 1. Ah be. Şuydu galiba. Şu. Ondan sonra şu taraflar olabilir. Bunlar hemen kırılıyor. Şunu dene. Şunu dene. Bakalım. Bunu da dene. Bunu da dene. Yok ya. Bunlar hep kırılıyor. Hop. Şunu da dene. Aa, açtım. Açtım.
Hayır ben açtım ben. Vallahi ben açtım. Yemin edeyim ki ben açtım.
Tamam tamam şaka yaptım kız büyüksün. Sen açtın. Aç bakalım.
Ana! Doktor var içeride.
Yardım edin.
Dur dur kız büyüksün niye kapıyorsun? <gasps> Doktor iyi misin doktor?
Yardım edin. Geberteceğim o hayranı.
Dur dur zaten geberdi gebereceği kadar öldü o.
Oh be, çok rahatladım. Beni bir haftadır buraya kapalı. Açım, susuzum, yemek de vermedi. Onu var ya pataklayacağım. Nerede be onun mezarı?
Dur dur yok yok tam bir şey yok. Sen buradan çık git evine yemeğini memeğini ye. Gel kız büyüksün. Heh bak kız büyüksün hamburger getirmiş sana.
Hayır, bunlar zehirli hamburger.
Kız büyüksün eyvah. Neyse görüşürüz doktor. Gel kız büyüksün boş ver bu adamı. Zaten deli diye kapamış. İki deli bir araya gelmiş. Şu mezarın üstüne de yazabilir misin kız büyüksün? Kalemin var mı?
Vay vay kalemim. Hayranım yazayım. Tarih neydi?
Tarih neydi? Arkadaşlar bugünün tarihi kaçtı?
07 yok 17 07 2023 müydü? Yorumlara yazar mısınız lütfen? Kız bebek Sonic galiba 17 07 2023'tü.
Tamam yazdım hayranım 17.07.2023.
Oo tamam, güzel yazmışsın. Herhalde birileri ellemez. Yazdığına göre gidebiliriz artık, yemek falan yiyebiliriz.
Berca abla bir şey soracağım. Biz bunun evine kurcalasak mı biraz da? Belki bir şeyler çıkar.
Bilmiyorum ki, gel bakınalım istiyorsan. Bakalım bakalım. Evine de ne oldu acaba? Mirası kime kalacak bu adamın? Neyse gel. Şu sandıkta bir şey kalmadı değil mi? Yok kalmamış. Şu dolaplara bir bakınalım arkadaşlar. Burada da bir şey yok. Burada buralarda da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Yok kız bebek üst katta hiçbir şey yok. Şöyle tavanlara da bakayım. Tamam gel, temiz burası. Alt katta bir şey var mı? Şu deli doktor hariç. Onun haricinde de bir şey yok. Ne oldu ne oldu?
Burada belki vardır. Belki bu neye bir şey saklamıştı. Bakayım burada var mı? Ha, yokmuş demem.
<laughs> Ya oralarda ne işi arasın kız bebek Sonic? Orada da ne arasın?
Ne bileyim işte. Deli bir adam sonuçta. Burada bile olabilir.
Evet olabilir valla. Şöyle gideyim bari ben.
Ana Berca abla bir şey buldum. Burada burada. Şu ileride.
Ne diyorsun kız bebek Sonic, ne buldun?
Koltukmuş ya. Kafam karıştı. Burada bir şey buldum sandım ya. Neyse tamam hadi gidelim.
Hadi gidiyorum ben valla. Başka bir şey yok zaten.
Buldum. Vallahi buldum. Bu sefer buldum. Berca abla çabuk gel. Bak ben sana söylemiştim. Bu adam bir şeyler karıştırıyor diye.
Ne karıştırıyor kız bebek Sonic? Hani? Aa, aa, ne var burada? Dur bakayım, bir şeyler var. Anam bu ne? Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic çıkar beni, imdat. Kimse yok mu?
<laughs> Gel gel Berca abla açıyorum. Tamam tamam.
<laughs> Git ya, istemiyorum hiçbir şey. Korkuttun beni.
<laughs> Tamam tamam gel valla özür dilerim.
Yapıyorsun yapıyorsun, özür diliyorsun hep. Ne var burada? Aa, aa, kız bebek Sonic eldivenle bıçak var. Birisini de öldürmüş bu adam. Katilmiş bu adam meğersem. Çıkayım da şuradan. Geberteceğim seni. Gel bakayım buraya. Bıçaklayacağım seni. Gel bakayım.
Ay imdat kimseler yok mu? Berca abla özür dilerim özür dilerim. Vallahi özür dilerim.
<laughs> Öyle değil böyle korkutulur işte. O olsun sana. Şimdi gel gel kız bebek Sonic. Biz bu eldivenle bıçak kime ait? Bunları nasıl bulacağız? Kız bebek Sonic.
Yok gelme yaklaşma beni bıçaklayacaksın değil mi?
<laughs> Yok yok. <laughs> Gel gel tamam, bir şey yapmayacağım. Gel şunlar kimin? Bak ya hala kaçıyor. Gel gel şu eldiven kimin onu öğrenelim diyorum.
Ne bileyim ya kimin ne bileyim ben. Aa, bu nasıl dondurmacı be? Nasıl dondurmacısın sen? Tövbe estağfurullah.
<laughs> <gasps> Harbiden bu nasıl dondurmacı? Uy, zombiye benziyor. Ben buradan bırak dondurma bir kuruş bir şey bile almam. Ben gidiyorum kız bebek Sonic. Burgerciye gideceğim. Hamburger yiyeceğim.
Tamam ben de geliyorum. Bu kadının elinden dondurma yiyen zehirleneyim valla.
Vallahi zehirlenir. Gel gel. Aa, adama bak.
Merhaba, merhaba abla, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, hamburger yiyeceğim ben bugün. Hayır.
Kız bebek Sonic ne yapıyorsun adama? Arkadaşlar adam hamburger yiye yiye hamburgere dönüşmüş. Vay be, iyi yemişsin abi. Afiyet olsun.
Aa, görüşürüz abla, rica ederim.
<laughs> Değişik. Merhaba, kolay gelsin. Ben size bir şey soracaktım da hani bu köyde muhtar vardı ya. Nasıl söylesem bilemedim. Yani bu eldiven kime ait biliyor musunuz acaba?
Merhaba, çok teşekkürler. Hemen siparişinizi hazırlıyorum.
Sipariş vermedim. Eldiven kimin onu sordum.
Tabii Elsa Hanım. Hemencik siparişinizi oluşturuyorum.
Allah Allah. Robot mu kız bebek bu?
Elsa dedi. Elsa dedi. Elsa'nın eldiveni mi bu yoksa? Şöyle çabuk söyle.
Dur dur kız bebek, kadına niye vuruyorsun?
Elsa'nın eldiveni o zaman bu Elsa dediğine göre.
Hiç bilmiyorum valla. Neyse gel kız bebek, biz en iyisi gidelim farklı bir şehre. Oradaki karakola gidelim. Bu şehirde karakol bile yok ama garip bir şehir. Gel gidelim de buluruz belki kime ait olduğunu.
Nereden gideceğiz? Oradan mı buradan mı?
Gel bizim evin o taraftan gidelim. Aa, pis pisiye koklatsak, şu kediye koklatsak acaba sahibini falan tanıyor mudur?
Gel motoru çaldım. Sakın ses yapma.
Kız bebek. <laughs> Neyse ödünç aldık diyelim. Birkaç gün sürer geri getiririz, bir şey olmaz. Pisicik, bunu tanıyor musun? Pisi pisi. Yok ya, hiç tepki vermiyor. Neyse gel kız bebek, motorları koy da. Ne yaptın?
Koydum işte yani, bir şey yok. Hadi gidelim, atla baby şey.
<laughs> Ben atlayamıyorum. Heh, ben bunu atladım. Hadi kız bebek. Aa, benzini yok bunun.
Ben dedim benimkini atla diye. Al sana benzin.
Heh tamam arkadaşlar, şu motorun benzinini doldurayım da gidelim bakalım. Karakola gidelim. Şu eldiven kime aitmiş aşırı merak ettim. Soralım bakalım. Eğer siz de merak ediyorsanız bu videonun devamını istiyorsanız lütfen yorumlara 2 yazmanız yeterlidir. 2 yazar mısınız? Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videomu da like atmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın, ben gidiyorum. Bay bay arkadaşlar, şu benzini atayım da gideyim. Öptüm sizi, bay bay.